Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İstanbul Üniversitesi AUZEF'te verilmekte olan Gelişim Psikolojisi dersinin birinci ünitesi Gelişim Psikolojisine Giriş ünitesini işleyeceğiz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Gelişim psikolojisinin tanımıyla başlayacağız. İnsan davranışlarının ve zihinsel süreçlerinin bilimsel incelenmesi olarak tanımlanan psikolojinin alt dallarından biridir. Psikolojinin alt dallarından birisiymiş gelişim psikolojisi. Bu aklımızda kalsın. Peki psikoloji neyle ilgileniyor? Davranışlar ve zihinsel süreçlerin bilimsel incelenmesini sağlıyor. İnsan davranışları ve zihinsel süreçleri kim inceliyormuş? Psikoloji bilimi. Gelişim psikolojisi de bunun bir neymiş? Alt dallarından birisiymiş. Bireyin biyolojik, bireysel ve çevresel etkilerden dolayı düşünce, davranış, akıl yürütme becerileri ve işlevlerinde meydana gelen değişimleri tanımlamaya ve açıklamaya çalışan disiplinler arası bir bilim olarak da tanımlanmakta. Demek ki gelişim psikolojisinin anahtar kelimeleri ne? Neyle uğraşıyor? Bir, düşünce. İnsanların düşüncesinde, davranışta, akıl yürütme becerilerinde ki değişim, zamanla göstermiş oldukları değişimle ilgileniyor gelişim psikolojisi. Bireylerin yaşam boyunca geçirdiği değişimlerin betimlenmesi, yani hayatı boyunca insanların geçirmiş oldukları değişimlerin tanımlanması ve açıklanmasıyla aynı zamanda bireyler arasındaki değişim, benzerlik ve farklılıklarla uğraşır. Demek ki gelişim psikolojisinin anahtar kelimeleri temel olarak ne diyebiliriz? Düşünce, davranış, değişim, benzerlik, farklılık, akıl yürütme. Bunlarla ilgileniyor. Özellikle bireylerdeki değişim konusu vurgulanmakta gelişim psikolojisinde. Bu değişim yaşam boyunca fiziksel ve psikolojik işlevlerde meydana gelen değişimlerle ilgilidir. Hayatı boyunca fiziksel dediğimiz nedir? İşte boyu uzar, kilosu artar, bir kısım fiziksel aktiviteleri belli yaşlarda yapmaya başlar. Bunlar fiziksel. Psikolojik olarak da çocukluktan itibaren davranış, tutum, zeka gelişimleri farklı olmaktadır. Ve gelişim psikolojisi bunlarla ilgileniyor. Kısa bir tarihine bakalım. 1950'li yıllarda başlamış çalışılmaya gelişim psikolojisi. 1950'lerden sonra hızlı bir değişim başlıyor gelişim psikolojisinde. Bunun nedeni gelişim psikologlarının gelişimi betimlemekten çok gelişimin temelini oluşturan süreçler üzerine çalışmaya başlamaları. 1960'lara kadar bebek, çocuk, ergen konusundaki araştırmalar çocuk psikolojisi olarak adlandırılmış. Günümüzde ise gelişimle ilgili çeşitli tartışmaların hala devam etmekte olduğu. Bu tartışmalar Diye gelişim kalıtımla mı, çevreyle mi alakalı, gelişim sürekli mi, süreksiz mi gibi başlıklarda sınıflandırılabilir. Gelişimde etkili olan unsurlar kalıtımcı ya da çevreci yaklaşımlarla değerlendirilmiştir. Ya bazı bilim adamları gelişimde kalıtımın etkili olduğunu, bazıları da çevrenin etkili olduğunu bildirmiştir. Gelişimin süreci ise süreklilik ve süreksizlik bakış açılarından ele alınmıştır. Yani gelişim sürekli mi oluyor yoksa ara ara kesiliyor, süreksiz mi oluyor gibi görüşler beyan edilmiş. Peki kalıtım mı çevre mi? Buna bakalım. Kalıtımın gelişiminde daha etkin olduğunu düşünen ve bu savın öncülerinden olan filozoflar Descartes ve Platon'dur. Bu her iki filozof bilginin en azından belirli bir kısmının doğuştan itibaren var olduğunu ileri sürmektedir. Örnek olarak da çocukların doğduğunda annelerini emme dürtülerinin oluşması ve emme işlevinin bilgisine sahip olarak dünyaya geldiklerini vermektedir her iki filozof da. Çevreci akımın liderlerinden Locke zihni boş bir levhaya benzetmiş ve bilginin sonradan deneyimlerle edinildiğini öne sürmüştür. Örnek olarak bebeğin dil gelişimini gösteren Locke, insanlar arasında yetişmemiş olan bir bebek dil becerisini geliştiremez ve konuşmayı öğrenemez demiştir ve 1979 yılında Fransa'da bir ormanda bulunan 12 yaşlarındaki bir çocuğun, Victor adındaki bir çocuğun insanlarla etkileşimde bulunmadığı için konuşma becerilerine sahip olmadığını, dolayısıyla gelişim üzerinde çevrenin etkisinin daha önemli olduğunu ifade etmiştir Locke. İlerleyen süreçlerde kalıtımcı ve çevreci akımın iki tane akım var. Kesiştiği yeni bir akım ortaya çıkmış. Bu akımın öncülerinden Ross, insanın belirli bir bilgi birikimiyle dünyaya geldiğini, fakat bu birikimin şekillenmesinde ve ortaya çıkmasında çevrenin ve insanların deneyimlerinin önemli bir rolü olduğunu vurgulamıştır. Evet, bu kavram günümüzde şunu getirmiştir. Gelişim hem kalıtımın hem de çevrenin birlikte etkisiyle, etkileşimiyle cereyan etmektedir. Peki sürekli mi olacak, süreksiz mi olacak? Günümüzde gelişim çalışmalarının aynı görüşte olduğu bir başka konu, gelişim süreyen midir? Sürekli midir? Bu süreyenlik gelişim çalışmalarında yaşam boyu gelişim kavramının ortaya çıkışında etkin olmuştur. Yaşam boyu gelişim. Peki gelişim ile ilgili temel kavramlarımız nedir? Bunlardan birincisi olgunlaşma. Arnold Gesell tarafından ortaya çıkarılmış olan olgunlaşma kavramı doğuştan gelen büyüme süreçleri, doğuştan gelen büyüme süreçleri olarak tanımlanmıştır.
Olgunlaşma büyümenin temel kalıplarını koruyan, dengeleyen ve önlenemeyen faktörleri kapsayan bir olgudur. Olgunlaşma örüntülerinin evrensel olma, ardışık olma ve karakteristik olma şeklinde 3 temel niteliği vardır. İkinci kavramımız gelişimde yaş. Olgunlaşma dışında gelişim basamakları incelendiğinde gelişimsel süreci anlamak için geliştirilmiş olan basamaklar ileride de göreceğiz. Belirli yaş aralıklarına bölünüyor. Yaşı 4 farklı şekilde inceliyoruz. Birincisi takvim yaşı. Takvim yaşı dediğimiz günlük kullandığımız yaş hesaplaması. Yani doğuştan başlayarak geçirilen yılların sayısı. İkincisi insanların biyolojik yaşı, yani insanların bireyin metabolizmasının yaşıdır. Üçüncüsü psikolojik yaş. İnsanın psikolojik yaşı, bireyin uyum sağlama, çevresinde adapte olma becerileri kapsamında bunu değerlendirebiliriz. Ve son olarak sosyal yaş. Bireyin kronolojik yaşıyla bağlantılı olan sosyal rollerini, yani günlük hayattaki sosyal rollerini ve beklentilerini ifade eden yaşıdır. Demek ki 4 yaş inceleyeceğiz. Takvim yaşı, biyolojik yaş, psikolojik yaş ve sosyal yaş. Evreye bakalım. Üçüncü tanımımızda evre, bir olayda birbiri ardına gelişen, ortaya çıkan durumların her biri ya da gelişimin her bir basamağı olarak tanımlanmakta evre. 8 evre mevcut. Birincisi doğum öncesi ve sırası. Birinci evre doğum öncesi ve sırası. İkinci evre bebeklik evresi 0-2 yaş. Üçüncü evre ilk çocukluk evresidir. 2-6 yaş. Dördüncü evre orta çocukluk yaşı 6-11 yaş. Beşinci evremiz ergenlik 11 ila 21 yaş arası ergenlik evresi olarak tanımlandı. İlk yetişkinlik evremiz 20-40 yaş. Orta yetişkinlik evremiz 40-65 yaş ve ileri yetişkinlik 65'ten ölene kadar ki geçen zaman. 8 gelişim evresi var bu durumda. Tekrar özetleyelim. Doğum öncesi ve sırası, bebeklik, ilk çocukluk, orta çocukluk, ergenlik, ilk yetişkinlik, orta yetişkinlik ve ileri yetişkinlik. Genelde bu evrelerden soru gelebiliyor. Ve nasıl yaşlara bölmüşüz? 0, 2, 2, 6, 6, 11, 11, 21, 20, 40, 40, 65, 65 ve ölene kadar. Diğer bir kavramımız kuram. Kuram bir olayı açıklamaya ve yordama yapmaya, o konu hakkında, olay hakkında yordama yapmaya yardımcı olan birbirleriyle uyumlu ve bağlantılı düşünceler topluluğudur. Bir kuramın denenebilir olması gerekir. 2. Reddedilebilir olması gerekir ya da yanlışlanabilir olması gerekir. Kesin katı olarak doğru kabul etmiyoruz.
4 temel işlevi var kuramların. 1. Araştırma yapmaya yönelik bir çerçeve görevi görme. 2. Belirli bilgi öğeleri için düzenleyici bir çerçeve sağlama. 3. Görünüşte basit olayların karmaşıklığını ve inceliğini ortaya çıkarma. Ve son işlevi kuramların mevcut ilkelerin ve kuramların yeniden düzenlenmesi gibi bir duruma yeni anlayışlar getirebilme. Peki bir gelişim kuramı oluşturulmasında önem taşıyan ilkeler nedir? 1. Gelişim kuramı içinde diğer kuramsal ve ampirik yönelimlerin bütünleşebileceği halen var olan bir kurama dayanır. 2. Bir gelişim kuramı insan gelişiminin bir alanını odak noktası olarak kabul eder ve diğer gelişim alanlarıyla bütünleşebilir. 3. Bir gelişim kuramı birçok alandan süzülerek ortaya çıkar. 4. Bir gelişim kuramı bireyin içinde yaşadığı tüm psikolojik çevre ile ilgilenir. 5. Bir gelişim kuramı bireyin psikolojisi ile ilgili tüm kavramlarla ilgilenir. Bir diğer ilkemiz, bir gelişim kuramı analiz ve sentez özelliğinin yanı sıra yapısına uygun olmayan öğeleri de reddedebilmelidir. Bir gelişim kuramı bütün kültür ve alt kültürlerle ilişkilidir. Bir gelişim kuramı toplumsal normdan ayrılan bireyin gelişimine de yer vermelidir. Gelişimle ilgili 5 tane kuramımız var. Genelde soru geliyor buradan. Birinci kuramımız psikoanalitik kuram. Geliştiricileri Sigmund Freud ve bu ismi iyi öğrenelim. Freud'u. Erik Erikson. İkinci kuramımız bilişsel kuram Jean Piaget. Üçüncü kuram sosyal öğrenme kuramı veya sosyal bilişsel kuram da deniyor buna. Albert Bandura. Bunların soy isimlerini çiziyorum çünkü genelde kuramlar onu ortaya atan bilim insanının soy ismiyle anılır. Bilgi işleme kuramı. Beşinci kuramımız sosyokültürel kuram Lev Semenovich Vygotsky. Vygotsky'nin kuramı. Sosyokültürel kuram. Bu dediğim gibi bilim insanlarının, filozofların soy isimlerini ve hangi kuramı geliştirdiklerini öğrenelim. Şimdi tek tek bunları inceleyeceğiz. Birinci kuramımız psikoanalitik kuram veya psikoseksüel yaklaşım olarak da adlandırılıyor. Freud tarafından geliştiriliyor ve Freud kişiliğin boyutlarını 3 alt boyuta ayırıyor. 1. İd, 2. Ego, 3. Süperego olmak üzere.
Freud kişilik gelişiminde bu üç alt boyut dışında çocukluk döneminin etkilerini de yine evreler halinde ele almış ve bu gelişimi çocuklardaki haz dürtüsünün yönelimlerine göre 5 basamakta toplamıştır ve buna psikoseksüel evreler denilmekte. Freud'un psikoseksüel evreleri o zaman sırayla bakalım. 1. Oral, 2. Anal, 3. Fallik, 4. Latent, 5. Genital evrelerdir. Bunların sırası önemlidir. Freud'a göre oral evrede doyum sağlayamayan bebek yetişkinlik yaşamında tırnak yeme, sigara kullanımı, obezite ve çeşitli yemek bozuklukları gibi alışkanlıklara yönelebilir. Yani psikologlar diyor ya çocukluğunuza bir inelim diye. İşte bu nedenle iniyorlar. Ve anal dönemde tuvalet eğitiminin verilişinde izlenen sert, baskıcı tutum erişkin yaşantısında bu bireylerde dağınıklık, sorumsuzluk gibi uç davranışlar ya da tam tersi aşırı titizlik, inatçılık, obsesiflik gibi davranış problemlerine neden olabilir. Erik Erikson tarafından geliştirilen psikososyal yaklaşım, Freud'un psikoseksüel evrelerini kültür ve sosyal yaşamla birleştirip 8 basamaktan oluşan ve tüm yaşam döngüsünü kapsayan bir yaklaşım olarak gelişmiştir. Ve bu psikososyal yaklaşımın Erik tarafından geliştirilen psikososyal yaklaşımın evreleri şunlardır. 1. Temel güvene karşı güvensizlik. 2. Özerkliğe karşı utanç ve kuşku. 3. Girişimciliğe karşı suçluluk. 4. Çalışkanlığa karşı aşağılık duygusu. 5. Kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası. 6. Yakınlığa karşı yalıtılmışlık. 7. Üreticiliğe karşı verimsizlik. Ve 8. Benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk. 8 evre. Freud ve Erikson'un geliştirmiş oldukları kuramların evreleri ve ilgili yaş aralıkları burada görülmekte. Erikson'un geliştirmiş olduğu kuramda temel güvene karşı güvensizlik, yani birinci evre Freud'un oral dönemine geliyor. İkinci evresi Erikson'un anal, girişimciliğe karşı suçluluk fallik döneme denk geliyor. Çalışkanlığa karşı aşağılık duygusu latent döneme denk geliyor. Kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası genital evreye denk geliyor. İkinci kuramımız Piaget tarafından geliştirilen bilişsel kuram. Bu kuramda 5 evre görebiliyoruz. Bunlar 1. Evreler değişmez bir sıra izler. 2. Evreler evrenseldir. 3. Evreler hiyerarşik bir ilerleme içerir. 4. Her evre niteliksel olarak farklı desenleri tanımlar. Ve 5. Evreler belirli bir grubun genel özellikleri üzerine kuruludur.
Piaget'in kuramında yer alan 4 temel dönem: 0-2 yaş duyu motor dönemi, 2-7 yaş işlem öncesi dönem, 7-11 yaş somut işlemler dönemi ve 11 sonrası formel işlemler dönemi. Piaget demek ki 4 temel dönemden bahsediyor. Albert Bandura tarafından geliştirilen sosyal öğrenme kuramı veya diğer bir isimle sosyal bilişsel kurama bakalım. Bu kuramın genel ilkeleri öğrenme, diğer insanların davranışlarını ve davranışlarının sonuçlarını gözlemleyerek olur. İkinci ilkesi, öğrenme davranışta herhangi bir değişiklik olmadan gerçekleşebilir. Üçüncü ilkesi, biliş öğrenmede önemli rol oynar. Ve 4. İnsanlar çevreleri ve kendi eylemleri üstünde önemli ölçüde kontrole sahiptirler. Sosyal bilişsel kuramcılar öğrenmelerin büyük çoğunluğunun diğerlerini yaptığı gözlemlerle ve model almadan kaynaklandığını belirtir. Model davranışları şu şekilde etkiler. Yeni davranışlar öğretir. Öğrenilmiş davranışların yapılma sıklığını etkiler. Önceden yasaklanan davranışları yapmak için teşvik edebilir ve benzer davranışların sıklığını artırır. Bandura 3 tip modelden söz eder. 1. Gerçek model. Bunlar insanlar. 2. Sembolik model. Bir kitap, film olabilir. 3. Sözel yönergeler. Yani nasıl davranılacağına dair açıklamalardır. Bu Bandura'nın tanımladığı 3 tip modelin özellikleri şunlar. 1. Model yeterlidir. 2. Model prestij ve güce sahiptir. Modeller cinsiyete uygun davranırlar. Modelin davranışları gözlemcinin durumuyla ilgili olmalıdır. Ve son özellik, model alma yolu ile çeşitli psikomotor davranışlar, akademik ve kişiler arası beceriler kazanılır. Dördüncü kuramımız bilgi işleme kuramı ya da etolojik kuram. Etoloji davranışın biyolojiden güçlü bir şekilde etkilendiğini ve evrimle olan bağlantısını vurgular. Evrim ise nesiller boyunca bir türde meydana gelen değişimleri ya da genetik değişimleri kapsar. John Bowlby etolojik kuramı insan davranışına uyarlamış, anne çocuk bağlanması konusunda gelişim araştırmaları önderlik yapmıştır. Bowlby yaşamın ilk yıllarında kendisine bakım veren yetişkine bağlanmanın tüm yaşam boyunca önemli etkileri ve sonuçları olacağını öne sürmüştür. Bağlanma belirli bir kişiye uzun süren duygusal bir bağ olarak tanımlanabilir.
Eisenworth bebeğin anneden ayrılma ve yabancılara karşı tepkileri, arayış etkinlikleri, özellikle anne ile bir araya geldiğindeki davranışlarını izlemiş ve bebeğin kendine bakım veren kişiye 4 yoldan bağlandığını ortaya koymuştur. Bu bağlanma yolları 1. Güvenli bağlanma, 2. Karşı koyucu bağlanma, 3. Kaçınan bağlanma, 4. Örgütlenmiş yani yönlendirilmemiş bağlanma. Son kuramımız Vygotsky tarafından ortaya atılmış sosyo-kültürel bilişsel kuram. Vygotsky'ye göre çocuklar düşünme ve anlam yollarını sosyal etkileşimler yolu ile geliştirirler. Bilişsel gelişimleri toplum tarafından onlara sağlanan araçlara bağlı olarak gelişir ve zihinleri yaşadıkları kültürel çevre içinde şekillenir. Vygotsky'nin bilişsel gelişimle ilgili temel düşünceleri şunlar. 1. Yetişkinler karşılaştıkları durumları kültürlerine göre yorumlama yollarını dil aracılığıyla aktarırlar. 2. Her kültür günlük yaşamı daha etkili ve verimli yapan fiziksel ve bilişsel araçlar aktarır. 3. Çocuklar daha zor işlerde yetişkinlerden destek aldıklarında başarılı olabilirler. Kendi başlarına yapamayacakları daha zor görevleri yapabilirler. Çocuğun bağımsız olarak yapamadığı ancak başkalarının rehberliğiyle yapabildiği görevler aralığını Vygotsky yakınsak gelişim alanı olarak açıklamıştır. Yine Vygotsky çocukların yetişkin bireylerle işbirliği yaparak bağımsız olarak yapabileceklerinden daha fazlasını öğrenebileceklerini öne sürmüş. Bu durum yapı iskelesi metaforu olarak adlandırılmıştır. Yapı iskelesi metaforu. Vygotsky'ye göre konuşma temel konuda düşüncenin sözcüklerle olan ilişkisidir ve düşünce ve dilin bebekler ve küçük çocuklar için tamamen ayrı fonksiyonlar olduğunu ileri sürmüştür. Yaşamın ilk yıllarında düşünme dilden bağımsız olarak ortaya çıkar. Konuşma bir iletişim ve sosyalleşme aracı olarak başlar ve düşünme aracı haline gelir. Düşünce ve dil birleştiğinde, bir araya geldiğinde çocuklar sıklıkla kendi kendileriyle konuşurlar. Bu durumu Piaget ben merkezci konuşma, Vygotsky ise kendi kendine konuşma veya özel konuşma olarak adlandırmışlardır. Yani çocuk düşünce ve dili birleştirdiğinde kendi kendine yapmış olduğu konuşmaları Piaget ben merkezci konuşma, Vygotsky ise kendi kendine konuşma ya da özel konuşma olarak isim vermişler. Evet, birinci üniteyi bitirdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu da kullanmış olduğumuz kaynak, özetini çıkartmış olduğumuz kaynaktır.